Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki PKX'deki gizli kutuları arıyoruz ve gösteriyoruz. O zaman birinci kutuyu ben bir videomda bulmuştum. Tam şurada arkadaşlar. Bende yok ama sizde olabilir. Tam şurada. Tam benim olduğum yerde şu an. Buraya gelirseniz görürsünüz. Ama sadece bu güncellemede geçerli. Yani 1 Kasım 2024. Hızlıca bir araç alıyoruz. Gidiyorsunuz. Şöyle bir çıkıyorsunuz. Ve çıktıktan sonra hemen gezelim. Çok insanların olmayacağı bir yeri tercih ediyorum. Evet, Hello Kitty'nin dediğini dinleyin. Evet arkadaşlar. Hızlıca o kutuları bulmaya devam edelim. Arayalım ama sadece. İşte arayalım, bulalım. Bulalım, arayalım. Bunun üstüne çıkmak istiyorum de. Hoppa, çıktık. Buradan bir bakınayım, bakınayım, bakınayım. Ben bir yeri gözüme kestirdim. O yere gideceğim. Hoppa. Çıktık. Şöyle bir atlayış yapıyoruz. Ve yap. Böyle de bir atlayış yapıyoruz. Arkadaşlar, ben niye böyle bir şey görüyorum? Ay. Mavi korkutuyor beni. Buraya ne inşaat edeceksiniz gene? Ben bari şey inşaat edin. Lütfen. Şunu inşaat edin. Böyle nasıl desem. Güzel bir şey. Böyle hayvan pet takısı alma ama hayvanlar daha ucuz olsun orada. Böyle bir elmas gibi, bir elmas değerinde şu festival kelebeği gibi bir şeyler. Evet, şöyle indik. Hoppala. Bu evin içine gidelim. Evin dışı şöyle bir şey. Kapısı öyle böyle dönelim. Camları parlıyor. Hemen öndekilere bakıyoruz. Bu kadarmış. 900 olsaydı verirdim. İçeri girelim. Bir dakika. Girdik. Onlar evin içini dolu yapmışlar. Teşekkürler. Ben de böyle yapacağım. Böyle arkadaşlar, ben de böyle yapmak istiyorum. Çok güzelmiş. Ama televizyon küçük biraz.
Bir tane yatak odası mükemmel. Evcil hayvanı yanında uyuyor ama ben o yatağı almayacağım tabii ki. Güzel bence bayağı. İşte arkadaşlar. Ben size ne dedim? Bulunur mu? Bulunur. Evet, aldık mı? Aldık. Hadi bakalım gidelim hadi. Buradan da çıkalım. Ama tamamen gezelim yani. Bilmiyordum yerlerini. Bu videoda öğrendim hepsini. Mahalle eviymiş bu arada. Aa, güzel bir araba. Araba kaç TL? 375. Ben değil asla.
Balkonda çamaşır topladım.
Evet.
Adamın biri bağırıp bağırıp sallana sallana geçti.
Şöyle. Arkadaşlar 113 elmasımla gidiyorum. Nereye gidiyorum? Geziniyorum öyle. Burada var mıdır diye merak ettim. Sesim birazcık kötü bir de. Evet arkadaşlar. Hızlıca bir dönüş yapıyoruz. İki tane bulduk. Diğerlerini bulacağız. Bu arada hiçbir şekilde daha önce yapmadım. Bakalım. Bunu onun haline çevirmişler. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.